Bir tane de ortalığı toplamıyorlar arkadaş ya. Ondan sonra fırça yiyor. Neredesin kız sen? Bak gene gene bak. <laughs> Niye ortalığı toplamadan gidiyor?
Baba.
Ortalığı dağıtıp gidiyorsun sen. He?
Baba.
He. Baba.
Ben şimdi YouTube'da bir oyun buldum. Yani oyun yaptım. Onu oynayacağız şimdi.
YouTube'da bir oyun buldun, onu mu oynayacağız?
Evet.
Bu ne? 8 eksi 6 mı 9 eksi 8 mi?
9 eksi 8.
Allah Allah. Hadi 8 eksi 6 ise. Neyse ben anlamam. Sen daha iyi bilirsin de. Sen niye ortalığı toplamadan gidiyorsun?
Ya baba.
Kime diyorum ben kime? Kime? Beni dinlemeden oyun boyun yok sana.
Topladım bir kere.
Sen niye ortalığı toplamadan gidiyorsun?
Ev benim değil ki.
Çok şaşkınım. Beyin yakan şeyler ya cevaplar. Beyin yakan sorular olur ya.
Ben de, ben de ne dediğimi anlamadım.
Beyin yakan sorular olur ya. Bu beyin yakan cevaplar. Arif ne diyor bak. Benim değil ki diyor.
<laughs> Ben de anlamadım ki dediğimi. <laughs>
Allah Allah. Yani ev senin olmadığı için düzenlememelisin yani öyle mi? Seni ilgilendirmez. Yani bir yere misafir gitsek orada hani düzenli olmayalım. Bizi ilgilendirmez yani. Ev sahibinin problemi. Kırma kızım. Niye kırıyorsun ya?
Hadi oynayalım.
Bu ev düzenleme işinde anlaşmamız lazım. Bir daha kalktığın yeri toparlayacağım bak.
Tamam.
Oyuncağını kaldırmamışsın, ben oraya kaldırdım.
Evet.
Maden su içmişsin, şişesi orada. Maskeyle oynamışsın, maske orada duruyor. <laughs>
Maskeyle oynadım. Orada oyuncağımı bıraktım.
Tamam oyuncağını aldım oraya kaldırdım.
Maden suyu içtim. Evde bir maden suyu içen sensin.
Hepsini ben oraya kaldırdım.
Maskeyle oynayan sensin, maden suyu içen sensin.
Şarj aletleri orada.
<laughs> Onları geri orada çünkü.
Nerede oynayacağız? Nasıl oynayacağız?
Televizyonun orada.
Nerede oynayacağız? Nasıl oynayacağız? Sehpanın üstünde mi? Yerde mi?
Yerde.
He?
Yerde.
Yerde mi? E hadi yer, nasıl oynayacağız yerde?
Şimdi abim 9 1'den 9'a kadar sayı söyleyecek.
Abi.
Mesela 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Bir de dahil.
He evet.
Abim bir sayı söyleyecek.
Biz de onu buradan bulacağız.
Bunlar ne bu işlemler ne? Mesela 10 bölü 2 5.
He.
Evet. Bu ne anlama geliyor?
Yani evet.
5 anlamına mı geliyor?
Başka?
Böyle bir sürü.
Getir bakayım, getir şöyle getir. 10 bölü 2. 8 eksi 6 mı bu?
Ya 8 eksi. 9 eksi 8 2.
Neyse o zaman. Şimdi ne bu? Bu işlemlerin sonucu sayı. Herhangi bir sayı, doğru mu? Aa, şimdi anladım. Evet. Koy şuraya.
5 bölü 5 1.
5 bölü 5 1. Getir şunu da. 10 eksi 4. 4'ten şey çıkmayacağına göre.
6.
6. O zaman bize ne lazım?
Hadi.
1. 2 lazım. 2 nerede? 2 bu. Bu 8 eksi 6 o zaman. Tamam. Bu 8 eksi 6. Şimdi bu mu?
8 eksi 9.
8 eksi 6.
8 eksi
Kızım 1 buradaysa bu 1 olamaz. 8 eksi 9 1.
2. 9.
Kızım işte 9.
8 7 6 5 4 3 2 1.
Kızım 9. Aşkım. Sen niye dinlemiyorsun insanları?
Baba. Ben bunu yanlış yapmışım.
Kızım bak bu 8 eksi 6.
Değil.
1. 1. 2.
E işte.
8 eksi 6 2 işte.
8 7 6 5 4 3.
Tamam hadi. Tamam hayatım. Tamam ben anladım. Ben oyunu anladım.
He. Tamam şimdi hadi.
Ben oyunu anladım. Tamam hadi.
Hadi.
Hadi. Şimdi ne olacak? Abim bir rakam söyleyecek.
Ama açacağız.
Onu kim alırsa, kim daha çok alırsa o mu kazanıyor?
Çekeceğiz.
İyi hadi 2, 4, 6, 8, 9. Tamam hadi başlayalım o zaman.
5.
Başlayalım.
5
Kaç?
5.
10 bölü 2, 5. Evet.
7.
7.
7 mi?
Ben yaptım değil mi?
Evet.
Önce elma mı koydum?
9 8 7.
8.
8 8 8.
Onu da ben alayım artık. Allah Allah dur. Hadi. Şöyle yapalım. Bunu da şuraya koyalım. Eşit olsun. Hadi bakalım.
2.
2 2 2.
2 saattir kavga ettiğimiz kağıt.
3
Evet.
3. 6.
Onu görmedim ki.
4. 9. 1.
Bak ben çekiyordum.
1 1 1 1 al hemen.
Ben de. Elif ama olmuyor ki böyle ya.
Elif sen elini koydun önceden oraya. O ikisini babaya ver.
Şimdi say. 2, 4.
Ya.
Ben de 4, sen de 5.
Nasıl 4 baba?
6.
4 tane var bende.
Ha.
Ay uykum geldi. Uykum gelir.
Yıkan gelir.
Ay uykum gelir. Evet. Tamam bir kere ama güzel bir oyunmuş. Seni tebrik ederim. Bu oyunu kim icat ettiyse güzel icat etmiş. Çak. Bana böyle oyunlarla gel ya. Bana böyle oyunlarla gel. Çek ayağını. Hadi bakalım.
1.
Bir mi?
1, 1, 1, 1.
Ya sen elini atıyorsun. Alacaksın kağıdı.
3.
Biraz önce yenildiğime bakma.
<laughs> 9.
9.
Tamam. Dur.
8.
8.
8, 8.
Baba önünde ya.
Hayır. Hayır.
Önce baba aldı ver.
Yok yok tamam hadi.
Aldım bak.
Hadi.
5.
5.
Aldım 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 bırak. Bırak elini koyuyorsun sen.
Bırak Elif.
Olmaz. Ben almaya çalışıyorum sen elini koyuyorsun.
Ya.
E ben de elimi koyayım o zaman.
4.
Benim önümdeymiş ya lan.
2. 7.
Ben koydum. Ben koydum çek. Ben koydum. <laughs> Zaten başka sayı kalmadı ki bunu söyleyecektim. <laughs>
Oh.
Ama güzel oyunmuş ha. Şşş. Vallahi. Ben sevdim bu oyunu. Ben çok hastayım ya Elif. Beni böyle şeylerle yorma. Tamam mı? Bir de bunun renkli kağıtlısı vardı hatırlıyor musun? He? Elif. Bunun bir de renkli kağıtlısı vardı.
Hayır.
Çek kafanı bir ya. Saçların gözüme giriyor ya. Hatırladın mı renkli kağıtlısını?
Yo.
Renkli kağıtlısını oynamıştık. Unuttun mu ya?
Evet.
Ses mi geldi?
Abi
<laughs> O zaman bunun bir de renkli kağıtlısını oynayalım mı? Aynısını abin renk söylüyor. Biz renkleri çekiyoruz.
Ha. Oynadık onu.
Tamam mı? Oynadık değil mi?
Hmm.
Onu oynayalım. Birazdan onu oynayalım mı?
Sen bilirsin.
Ne yapıyorsun sen ya?
Yapma.
Sen niye ben böyle senin dizine yatınca her zaman böyle yapıyorsun ya? İlla bir yerlerimle oynuyorsun.
Git ya baş belası. Al şu kağıtlarını.
Kağıt. Baba üstüne üçgen koymayacaksın. Al kağıt.
Şu kağıtlarını oyna, al da yarın oynarsın.
Kağıt.
Yarın bol bol oynarsın.
Kağıtların. Kağıt değil.
Buna bulaşması bir dert, kurtulması başka bir dert ya. Hadi renkli kağıtları bul da gel. Çabuk.
Kağıt. <laughs>
Kağıt. Renkli kağıtları bulup gelir misin kızıçem?
Kağıt diyor.
Ya üf, ne gıcıksın ya.
<laughs>
Vallahi fitil ettin adam ya.